Zamanın raylar üzerinde ağırlaştığı, yeşilin her tonunun bir hikaye anlattığı yere, bizimle bu yolculukta Ella'nın kalbine hoş geldiniz. Aralık iki bin yirmi beşte Sri Lanka'nın kalbi Ella'da gerçekleştirdiğimiz bu yolculuk, efsanevi tren rotasının ritminden çay plantasyonlarının zümrüt yeşili sessizliğine, Küçük Adem Tepesi'ndeki zorlu yaşam mücadelelerinden Ravana Ella'nın coşkulu sularına uzanan çok katmanlı bir keşif serüvenidir. Mühendislik harikası, Dokuz Kemerli Köprü'nün görkemli gölgesinden kadim manastırların ruhani sükunetine attığımız her adımda sadece egzotik bir coğrafyayı değil, doğanın, emeğin ve inancın birbiriyle kurduğu o sarsılmaz bağı bizzat yerinde deneyimledik. Yerel halkın samimi gülümsemeleri ve vahşi yaşamın oyuncu anlarıyla harmanlanan bu serüven, bizlere modern dünyanın hızından sıyrılıp, yeryüzünün saklı hafızasına dokunmanın ve hayatın en yalın haliyle bütünleşmenin paha biçilemez değerini kazandırdı. yirmi bir Aralık. Ella'nın kalbinde, her köşe başında, hayatın ritmi yerel bir gülümsemeyle karşılar sizi. yirmi bir Aralık iki bin yirmi beş. Ella'nın yemyeşil dokusu içinde karşımıza çıkan bu gizli çiçek bahçesi, doğanın en canlı renklerini bir ressamın paletinden dökülmüşçesine sergileyen huzur dolu bir durak oldu. Egzotik bitkilerin ve tropikal çiçeklerin yarattığı bu renk cümbüşü, Sri Lanka'nın bereketli topraklarının ne denli cömert olduğunu bir kez daha kanıtlıyordu. Bahçenin içinde yavaş adımlarla ilerlerken, havaya yayılan hafif çiçek kokuları ve yaprakların arasından süzülen güneş ışığı, bizlere modern dünyanın telaşından tamamen uzaklaştığımız o nadir anlardan birini yaşattı. Bu kısa ama etkileyici mola, doğanın küçük detaylarındaki büyük sanatı fark etmemizi sağlarken, Ella'nın mistik atmosferine taze ve zarif bir hafıza ekledi. yirmi bir Aralık. Ambevela'nın uçsuz buçsuz yeşil tepeleri, gökyüzüyle toprağın buluştuğu o eşsiz vadide, doğanın saf dinginliğini fısıldıyor. Günün ilk ışıklarıyla birlikte Ella Gap Otel'in huzurlu lobisinden kahvaltı salonuna doğru ilerlerken, bizi karşılayan sadece taze demlenmiş çay kokusu değil, vadinin eşsiz manzarası oluyor. Pencereden süzülen sabah sisi, yemyeşil doğanın üzerine bir tül gibi serilirken, bu kısa yürüyüş, Sri Lanka'nın kalbinde başlayacak yeni keşiflerin dingin ve iştah açıcı habercisine dönüşüyor.
yirmi bir Aralık iki bin yirmi beş sabahı, Sri Lanka'nın efsanevi demiryolu hattında başlayan tren yolculuğu, sadece bir ulaşım aracı değil, adeta zamanın yavaşladığı bir seyir defterine dönüştü. Trenin açık kapılarından süzülen taze dağ havası eşliğinde, rayların ritmik sesiyle sarsılırken, pencereden akıp giden manzara her saniye derinleşti. Sisli dağların arasından kıvrılarak ilerleyen vagonlar, gezginleri modern dünyanın karmaşasından koparıp, tropikal bir rüyanın içine, yeşilin binbir tonunun hakim olduğu Ella'nın kalbine doğru taşıdı. Yolculuk boyunca trenin geçtiği sahalar, Sri Lanka coğrafyasının tüm karakterini sergileyen bir panorama sundu. Yüksek viyadüklerin üzerinden geçerken altımızda uzanan derin vadiler, sık orman örtüsü ve aniden karşımıza çıkan küçük yerel köyler, demiryolunun bu sarp araziyle nasıl bir bütün haline geldiğini kanıtlıyordu. Rayların hemen kenarında bizlere el sallayan çocukların neşesiyle, ormanın derinliklerinden gelen gizemli sessizlik arasındaki o ince denge, bu rotanın neden dünyanın en güzel tren yolculuklarından biri kabul edildiğini her virajda yeniden hissettirdi. Nihayetinde tren, Ella'nın dünyaca ünlü çay bahçelerinin ortasına ulaştığında, insan eliyle doğanın kurduğu o muazzam estetik karşımıza çıktı. Yamaçlara birer nakış gibi işlenmiş çay fidanları geometrik bir düzenle vadiyi kaplarken, bu sahalarda çalışan yerel işçilerin renkli kıyafetleri, yeşil denizin içinde canlı birer nokta gibi belirdi. Trenin bu uçsuz bucaksız plantasyonların arasından nazlıca süzülmesi, gezginlere tarım ve doğanın nasıl sanatsal bir birleşime dönüştüğünü en saf haliyle sundu. Bu tren yolculuğu ve ardından ulaşılan çay bahçeleri, bizlere sabrın ve doğayla uyum içinde yaşamanın değerini kazandırdı. Bir ray hattının sadece şehirleri değil, aynı zamanda ruhları da dinginliğe bağlayabileceğini, çay fidanlarının arasındaki o sessiz emeğin ise dünyanın en kıymetli hazinelerinden biri olduğunu anladık. Ella'da geçirdiğimiz bu özel gün, sadece çekilen karelerle değil, rayların üzerinde bırakılan o özgürlük hissi ve doğaya duyulan derin minnetle hafızalarımızdaki yerini aldı. Aralık iki bin yirmi beşin serin sabahında, Ella'nın dünyaca ünlü yemyeşil çay bahçelerinin arasından başlayan bu yürüyüş, doğanın ve tarihin iç içe geçtiği bir serüvene dönüşüyor. Patika boyunca ilerleyen kafile, bölgenin kendine has nemli havası ve tropikal bitki örtüsü eşliğinde yer yer çamurlu ama bir o kadar da etkileyici yolları aşarak ilerliyor. Dev eğrelti otları ve gökyüzüne uzanan çam ağaçlarının gölgesinde yapılan bu yolculuk, Sri Lanka'nın kalbindeki sükuneti ve vahşi doğanın korunmuş dokusunu her adımda hissettiriyor.
Yürüyüşün en can alıcı noktası olan ve mühendislik harikası olarak kabul edilen Dokuz Kemerli Köprü, vadinin ortasında tüm ihtişamıyla belirdiğinde zaman adeta duruyor. Hiç çelik kullanılmadan, sadece taş ve tuğla ile inşa edilen bu devasa yapı, yemyeşil bir vadinin üzerinde adeta bir taç gibi yükseliyor. Ziyaretçiler, demiryolu hattının kıyısında köprünün mimari detaylarını incelerken, ormanın derinliklerinden gelen kuş sesleri, bu tarihi atmosferi adeta bir belgesel sahnesine dönüştürüyor. Yolculuğun son durağında ise, rayların üzerinde yapılan kısa yürüyüş, tünelin karanlık ağzına ulaşıldığında heyecan dolu bir finale ulaşıyor. Bir yanda modern gezginlerin renkli kıyafetleri, diğer yanda yüzyıllık bir demiryolu mirası. Geçmişle bugünün buluştuğu bu anlar, Ella'nın sadece bir manzara değil, yaşayan bir tarih olduğunu kanıtlıyor. Çay bahçelerinin sisli yamaçlarından tünellerin gizemine uzanan bu rota, her adımda hafızalara kazınacak kareler ve unutulmaz anılar bırakarak son buluyor. Aralık iki bin yirmi beşin serin sabahında Ella'nın uçsuz buçsuz çay bahçelerinden başlayan bu yolculuk, tropikal bitki örtüsüyle çevrili çamurlu patikalardan geçerek, mühendislik ve doğanın eşsiz buluşması olan dokuz kemerli köprünün görkemine uzanıyor. Hiç çelik kullanılmadan, sadece taş ve tuğla ile inşa edilen bu devasa viyadüğün üzerinden vadiyi izleyen kafile, demiryolu hattı boyunca ilerleyerek, tünellerin gizemli atmosferinde geçmişle bugünü birbirine bağlayan unutulmaz bir rota tamamlıyor. Çam ağaçlarının gölgesinden rayların üzerindeki özgür adımlara kadar her anı bir belgesel karesini andıran bu yürüyüş, Ella'nın mistik dokusunu ve Sri Lanka'nın yaşayan tarihini derin bir sükunetle hafızalara kazıyor. yirmi bir Aralık gününün o nemli ve sisli sabahında, Ella'nın zümrüt yeşili çay plantasyonları arasında başlayan yürüyüş, sadece fiziksel bir yol kat etmek değil, toprağın ve emeğin derin hikayesine yapılan sessiz bir yolculuktu. Gökyüzüne uzanan devasa çamların gölgesinden süzülüp çamurlu patikalara adım atarken, doğanın vahşi dokusuyla insanın şekillendirdiği tarım kültürünün nasıl iç içe geçtiğine şahitlik ettik. Her bir çay fidanı, bu dik yamaçlarda kuşaklar boyu süregelen bir sabrın ve Sri Lanka'nın ruhunu oluşturan o kadim serüvenin canlı birer tanığı gibi yol boyunca bizlere eşlik etti. Ella'nın dik yamaçlarındaki bu sonsuz yeşil denizinde, yolların gerçek hakimi olan tuk-tuklar, çay kokulu rüzgarı arkasına alarak bizi doğanın kalbine taşıyor. Peki, bu geziler bize ne kazandırıyor? Bu yollar, bize sadece yeni manzaralar değil, kendi içsel sükunetimize dair yeni perspektifler sunuyor. Konfor alanımızdan çıkıp doğanın zorlu ama samimi kucağına sığındığımızda, hayatın basit bir yürüyüşteki o büyük anlamını kavruyoruz.
Ella'nın çay bahçelerinde geçen bu zaman, bizlere sınırları aşmanın, farklı kültürlerin teriyle yoğrulmuş topraklara dokunmanın ve dünyanın ne kadar büyük, bizim ise o bütün içinde ne kadar kıymetli bir parça olduğumuzu hatırlatıyor. Nihayetinde bu bir gezi değil, ruhun doğayla kurduğu kopmaz bir bağın yeniden keşfiydi. yirmi bir Aralık iki bin yirmi beş sabahında Sri Lanka'nın mistik atmosferini barındıran Küçük Adem Tepesi'nin eteklerinden zirveye doğru başlayan bu yolculuk, doğanın görkemiyle insanın yaşam mücadelesinin kesiştiği etkileyici bir belgesel sahnesini andırıyor. Patika boyunca ilerleyen gezginler, sarp yamaçlara ve çam ağaçlarıyla bezeli orman dokusuna meydan okurken, her adımda derin bir vadinin ve yeşilin her tonuna bürünmüş çay tarlalarının panoramik manzarasıyla ödüllendiriliyor. Bu tırmanış sadece fiziksel bir çaba değil, aynı zamanda bölgenin coğrafi karakterini ve tropikal iklimin şekillendirdiği eşsiz bitki örtüsünü soluma fırsatı sunan bir doğa keşfine dönüşüyor. Yol boyunca kurulan derme çatma tezgahlarda yerli halkın renkli ve bir o kadar da zorlu yaşamına tanıklık etmek, gezinin insani boyutunu derinleştiriyor. Hindistan cevizi satan kadınlardan el emeği maskeler ve takılar sergileyen esnafa kadar her bir yerel satıcı, bu sarp arazide sürdürülen mütevazı ama dirençli bir hayatın temsilcisi olarak karşımıza çıkıyor. Turistlerin neşeli adımlarıyla tezat oluşturan bu yaşamlar, çay plantasyonlarında ömrünü geçirmiş yaşlı bir kadının yorgun ama vakur gülümsemesinde tüm çıplaklığıyla hissediliyor. Kültürel alışverişin en saf haliyle yaşandığı bu anlar, gezginlere sadece manzara değil, aynı zamanda toprağa ve emeğe duyulan saygıyı da hatırlatıyor. İniş yolunda asma köprülerin heyecan verici sarsıntıları ve sonrasında yorgunluğu atan bir mola, bu serüvenin hafızalara kazınan final sahnelerini oluşturuyor. Küçük Adem Tepesi gezisi, bize dünyanın uzak köşelerindeki yaşamların ne kadar farklı ama ortak duygularla bağlı olduğunu, doğayla uyum içinde yaşamanın hem büyük bir sabır hem de büyük bir estetik sunduğunu kanıtlıyor. Bu yürüyüşün sonunda kazanılan şey, sadece çekilen güzel fotoğraflar değil, sınırları aşan bir empati duygusu ve yeryüzünün saklı kalmış hikayelerine duyulan derin bir aidiyet hissidir. yirmi bir Aralık iki bin yirmi beş günü Küçük Adem Tepesi'nin sarp yamaçlarında başlayan bu tırmanış, doğanın görkemiyle insan emeğinin en yalın halini buluşturan etkileyici bir belgesel karesine dönüşüyor. Çay plantasyonlarının arasından süzülen patikalar, gezginleri devasa çam ağaçlarının gölgesinden geçirip panoramik bir vadi manzarasına taşırken, yol boyunca sergilenen el emeği maskeler, takılar ve taze Hindistan cevizi satan yerli halkın vakur duruşu, bu zorlu coğrafyadaki yaşam mücadelesinin insani boyutunu tüm çıplaklığıyla gözler önüne seriyor.
Çay tarlalarının ortasında dinlenen yaşlı bir kadının bilgeliği yansıtan gülümsemesinden, asma köprülerin heyecan verici sarsıntılarına uzanan bu yolculuk, bizlere sadece yeni yerler keşfetmenin değil, toprağa ve yerel kültüre saygı duyarak içsel bir empati kurmanın ne kadar kıymetli olduğunu hatırlatıyor. yirmi iki Aralık iki bin yirmi beşte Ella'nın mistik atmosferinden ayrılıp Mahamevnava Budist Manastırı'na doğru yola çıktığımızda, bizi modern bir mimariyle harmanlanmış derin bir ruhani sükunet karşıladı. Manastırın bembeyaz duvarları ve geniş avluları, Sri Lanka'nın yaşayan Budizm geleneğinin birer yansıması gibi vadi boyunca uzanırken, rahiplerin günlük ritüellerine tanıklık etmek, gezinin hızını yavaşlatıp içsel bir dinginliğe yer açmamızı sağladı. Burası sadece bir dini merkez değil, aynı zamanda doğayla bütünleşmiş bir inziva köşesi olarak zihnimize kazındı. Gezimizin bir sonraki durağı olan Antik Kaya Manastırı ve çevresindeki sulak alan ise bizi tarihin derinliklerine ve doğanın ham gücüne götürdü. Devasa kaya kütlelerinin altına ustalıkla yerleştirilmiş meditasyon alanları ve bu taş yapıların çevresini saran canlı ekosistem, insanın binlerce yıl önce doğayla nasıl kusursuz bir uyum kurduğunu belgeliyordu. Sulak alan boyunca ilerlerken karşılaştığımız egzotik bitki örtüsü ve suyun etrafında şekillenen yaşam, bu kadim mekanın neden kutsal sayıldığını bir kez daha kanıtlar nitelikteydi. Bu iki farklı durak, bizlere inancın ve doğanın birbirini nasıl beslediğini öğretti. Mahamevnava'nın berrak sessizliği ile Kaya Manastırı'nın vahşi doğası arasında kurulan bu köprü, Sri Lanka'nın ruhunu anlamamız yolunda en önemli adımlardan biri oldu. Modern ve antik olanın aynı coğrafyada nasıl bu denli barış içinde var olabildiğine şahitlik etmek, bizlere esneklik ve köklere bağlılık üzerine derin bir perspektif kazandırdı. Günün sonunda bu kutsal mekanlardan ayrılırken yanımızda sadece görüntüler değil, doğanın kalbinde atılan huzurlu adımların bıraktığı o eşsiz dinginliği de götürdük. yirmi iki Aralık iki bin yirmi beşin öğleden sonrasında, Sri Lanka'nın efsaneleriyle meşhur Ravana Ella Şelalesi'ne vardığımızda, doğanın hem gürleyen sesini hem de en oyuncu sakinlerini bir arada bulduk. Şelalenin yüksek kayalıklardan dökülen beyaz köpükleri, vadide serin bir esinti yaratırken, bu sahnenin asıl kahramanları olan maymunlar bizi karşıladı. İnsanın doğayla olan mesafesinin kapandığı bu anlarda, kayaların üzerinde ustalıkla sıçrayan ve ziyaretçilerle etkileşime giren maymunların neşesi, yolculuğun yorgunluğunu bir anda dağıtan canlı bir belgesel karesine dönüştü.
Bu buluşma, vahşi yaşamın sadece izlenen bir şey değil, içine dahil olunan bir yaşam döngüsü olduğunu bizlere hatırlattı. Maymunların meraklı bakışları ve çevik hareketleri eşliğinde şelale çevresinde geçirilen vakit, turun en doğal ve samimi anlarını oluşturdu. Kayalıkların arasından fışkıran suların yarattığı sis perdesi altında, bu primatların kendi doğal ortamlarındaki özgürlüklerine tanıklık etmek, bizlere ekosistemin her parçasının ne kadar kıymetli ve eğlenceli olduğunu bir kez daha gösterdi. Peki, şelalenin serinliği ve maymunların oyunbazlığı bizlere ne kazandırdı? Bu anlar, modern dünyanın karmaşasından kopup, canlılığın en saf ve kuralsız haline şahitlik etmemizi sağladı. Ravana Ella'da sadece bir doğa harikasını görmedik. Aynı zamanda paylaşmanın, merakın ve anı yaşamanın önemini bir maymunun bir parça yiyeceğe ya da bir bakışa verdiği tepkiyle yeniden keşfettik. Gün biterken yanımızda kalan, doğanın bu neşeli yüzüyle kurduğumuz o kopmaz ve sıcak bağ oldu. Aralık ayında Ella'nın sisli yamaçlarında bıraktığımız bu adımlar aslında sadece bir rotanın sonu değil, doğanın ve insanın kadim dostluğuna duyduğumuz saygının bir başlangıcıydı. Rayların ritminden şelalelerin coşkusuna, çay toplayıcılarının alın terinden manastırların sonsuz sükunetine kadar her an bize yeryüzünün ne kadar büyük bir hazine olduğunu yeniden fısıldadı. Bu belgesel sona ererken zihnimizde kalan sadece eşsiz manzaralar değil, bir coğrafyanın ruhuna dokunmanın verdiği o derin ve huzurlu minnettarlıktır. Çünkü Ella'da geçen her saniye, insanın kendi içsel yolculuğuna açılan en berrak pencereydi. Doğa, kendisine duyulan sevgiye her zaman muazzam manzaralarla karşılık verir. Bu yolculuk, o sevginin bir nişanesidir.